Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha birlikteyim. Bugün sizlerle birlikte Kardeş Survivor oynuyoruz. Evet arkadaşlar, kule bitti. Onur da aşağıda.
Bekleyin, geliyorum. Böyle düştüm de.
Hızlı gel, aşağıya atlayalım. Bak ben aşağıya şey yaptım böyle.
Bak düşeceğim.
Delikler var, o deliklere atlamaya çalışıyoruz.
Düştüm.
Daha fazla bekleyemem Onur. Bak oradaki şeyleri atlarsın. İlk önce şu dörtlüye atlayacağım ben.
Ya öf, gene düştüm.
Dörtlü. Hop! Evet, öldüm.
Senden aşağı mı düştüm?
Evet.
Aa, en yukarı çıktım.
Aferin be.
Zafer. Şimdi buradan aşağı bir şey atacağım.
Onur, sonra hemen aşağıya gel. Şey yapacağız. En en Nether için hazırlık yapacağız Onur.
<laughs> Deli attım.
Hadi gel.
Neredesin?
Aşağı madene doğru iniyorum. Herkes madene insin.
Maden atlayayım mı?
Ben baktım yirmi yedi tane altınımız varmış.
Atlıyorum.
Evet, aşağıda bak sular var, suya atlayabiliriz. Zaten şeyin yokmuş.
Hadi neyse.
Ölmedin.
Hı hı, ben, ben, ben özelim, ben, benim için özel hazırlığı.
Bug oldu galiba.
Bak diye bir şey var canım.
Evet, ben şuradan geçen madene gir.
Tamam, madene mi gireyim?
Evet, madene gir, altın arıyor herkes.
Aa, kazma almadım.
Altın üstün.
Kazma almadım.
Mal alsana. Ben de torç almamış. Bana da torç getir. Chest'in içine koy.
Nerede? Maden, maden nerede?
Ya da bana odun getir.
Alayım. Diamond kazma mı alayım?
Herhalde oğlum. Aldık başına yapmadık biz onu.
Kırılıyor.
Kırılsın.
Sadece odun mu getireyim?
Hı?
Odun.
Odun getir de otuz iki tane falan getir. Bu arada yakında modlu Survivor falan gelebilir.
Bistek getiriyorum, gel. Gel bistek.
Hı?
Bistek.
Evet, tamam ama nereden gelmiş? Evet, burada. Oğlum sen ilk önce bir gel hadi.
Torç. Torça gerek yok değil mi?
Hızlı.
Torça gerek yok değil mi?
Hayır, gel.
Tamam. Aa, kazma almayı unuttum.
Oğlum vallahi dövüyorum.
Şaka. <laughs>
Chest'e koy. Trafik.
Alırsın. Ya sen altın arayacağız gibi şeyler demiştin zaten.
Hı. Evet.
Aa.
Demiştim. Hadi arıyoruz.
Çok korkunç. Yanımdaki toprakları bir boş boşuna koymasaydım iyiydi. <laughs> Her şey bir işe yarar. Üzmeyelim.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Hiç kimsenin hayatına bir kimse ne diyeceğim? Allah Allah. Ne diyeceğim bilmiyorum. <laughs>
Bu arada arkadaşlar dokuz abone. Teşekkürler.
Hani on birde be? Neyse artık biz bu kanalı kapatalım.
on bir. Şu anda dokuz gözüküyor ama on bir de bile.
Abi şey. E, biz bu kanalı kapatalım. Hatta kapatacaksak kapatarak ne diyeceğimi bile planladım. Gerçekten.
Ne bana mı bir şey diyeceksin abi, şuradan bıktım ya. Onu buraya geliyorum.
Düştün.
Bak sakın ölme, yemek veren var mı sende? Bende de yok.
Yok canım. Ben sana yok demedim ki. Sen sadece direkt bende de yok dedin.
Onur'u yok canım dedim.
Oğlum şimdi.
Bence güzel.
Sana göre güzeldir. Bana göre hı hı. Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor abi. Olmuyor. Üzgünüm.
Ben burada diamond bulmuştum.
Ya gidecek bir yer bulamıyorum ya. Zaten kazma kırılacak. Bu ne kardeşim ya. Abi demirden kazma yapabilir miyiz?
Süpermen Alperen geliyor.
Süperman. Hey yardım et Süperman Alper'in.
Kurtaracağım seni.
Oh.
Yalnızca olduğun yerde kal. Süpermen. Süpermen.
Süperman. Hadi bizim on canımız var.
Ne?
İlk kez böyle bir şey görüyorum ya. Minecraft biraz, biraz daha farklı. Bizim ayıp değil midir ya? Bizim bir canımız var. Minecraft'ta ay adamların tam on canı var. Olmuyor ya. Vurma be. Seni kazmanla değişelim mi?
Surprise motherfucker.
Kazmaları değişelim mi?
Ha?
Kazmaları.
Hayır.
Ama o kazma benimdi.
Seninki kırmızı. Benimki turuncu. Ha.
Hayır bir git be.
Benimki de kırık. Gel gel şuradan gidelim. Geldiğim yerden. Hepsi var ya bunların, o taşları şey yaparken.
Bekle Süpermen. Aç. Süpermen kurtarır vurmaz. Hem zaten ki.
Hadi altın arıyoruz. Hadi dağıldık. En çok altını bulan kazanır.
Of ya her şeyde yarışma yapıyorsun ama bak ceza yok, sonra futbol oynarım.
Tamam hadi cezaya. Zorla bu futbol oynuyor arkadaş.
Hayır başka bir patates alaydık ama iyiydi.
Hadi en çok maden bulan kazansın.
Of ya abi sen de bak abi bak sen dede gibi olmaya başladın bak. Boynu kalanı değiştiriyorsun.
Dü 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 dü.
Altınları biz nerede buluyorduk ya?
Madende.
Maden nerede?
Daha kaçtı.
Dağ nerede?
Arkana bak görürsün. Anlayan anladı.
Ben demin rakam bakmıştım. Ama yoktu.
Belki de şimdi girmiştim.
Evet. <laughs> Evet. Giriştir. Ama o torçlardan bir de bana girmiş olabilir. Yanlışlıkla beni kırmıştım da.
Bu arada Egemen, e, sana map yapıyorum ben.
Egemen abi bu arada bak. Sen e, galiba bir şey ilk kez kullanıyorum demiştin ama bence ilk kez kullanmıyorsun. En iyi biz biliriz. Bu arada izleyen varsa o kandırıyor. Hı, öyle.
<laughs> Senin kırdığın şeyi aldım ben.
Zaten kuzen. <laughs> Evet, altıma geçersen tabi alırsın. Vallahi be, ben de seninkini alacaktım.
Amacım buydu.